Merhaba. Video başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Çok fazla yorgunum. O yüzden enerjim fazlaca düşük olabilir videoda. Şimdiden mazur görün. CORTIS resmi olarak çıkışlarını yaptı. Bu şarkının dün sanırım bir performans videosu yayınlandı ama ben onu izlemedim. Şarkıyı da hiç duymadım. Doğru söylemek gerekirse çok fazla yüksek bir beklentim yok. Hem şarkıdan hem de MV'den. Debut öncesi olan şarkıları Go'yu çok da fazla beğenmemiştim biliyorsunuz ki. Umarım beni şaşırtırlar yani. Umarım çok daha başarılı bir şarkı ve MV olur bu. Artık bakıp göreceğiz. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ve hadi videoya geçelim. 1, 2, 3. Yönetmenler, üyeler galiba klip yönetmeni. O kadar Amerikan hissettiriyor ki. O kadar ama yani. Hem şarkı hem MV yine Go'daki gibi hissediyorum. 2000 dönemlerindeki Amerikan erkek gruplarının şarkıları gibi. Ya Go'nun birazcık daha böyle bir hype bir havası vardı. Şu an bundan o havayı da almıyorum. Birilerinin J-Hope'u benzetip <laughs> unuttuğu geldi aklıma.
Nedense ama bu MV'de üyelerden bir ENHYPEN üyelerinin hype'larını aldım. Ne bu, Squid Game'e gönderme falan mı? Doğruyu söylemek gerekirse ben çok fazla beğenmedim. Hatta yani Go'yu bu şarkıya kıyasladığımda daha çok beğenmiştim. Daha farklı bir iş olmasını hem MV hem şarkı açısından çok beklemiştim doğruyu söylemek gerekirse. Ama bu mesela kolay kolay herkese hitap edilebilecek bir şarkı değil zaten. Daha spesifik bir kitle amaçlanıyor muhtemelen. Bu arada şarkının kötü olduğunu, MV'nin kötü olduğunu söylemiyorum. Bana şarkı çok fazla hitap etmedi. Ben çok fazla beğenmedim şarkıyı, doğru söylemek gerekirse. MV'nin de dediğim gibi tekrardan düşük olduğunu düşünüyorum. Hatta bence Go'nun MV'si daha fazla hareketliydi ki ben onu bile daha düşük bulmuştum. Yani eğer bunu bir çıkış MV'si olarak kabul ediyorsak hele çok daha düşük bence. Bir çıkış şarkısı olmak için de fazlaca düşük bence. Sanırım albümleri de çıkacak bir 2 veya 3 gün sonra albümün ana şarkısı yayınlanacakmış. Umarım o birazcık daha farklı olur. Çünkü şu an bence çıkış yapan bir grup için çok fazla sönük kaldılar. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.